Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını hayranlarına müjdeli bir haberle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi ise hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Sürekli birlikte görüntülenen ancak arkadaş olduklarını her fırsatta dile getiren Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu hakkında flash bir iddia daha gündeme geldi. Set çalışanlarından sürekli haber aldığını söyleyen gazeteci Onur Akay şimdi de ikilinin kendi aralarında sözlendiğini iddia etti. Kanıtı olarak da öyle bir bilgi paylaştı ki ikiliden gelecek cevap merak konusu oldu arkadaşlar. Peki sizler neler düşünüyorsunuz, yorumlarda yazın.
Dizi Haberleri.